Merhabalar, ben Bala Arslanbay, girişimci ve dijital pazarlama danışmanıyım. Bugün size İnci Sözlük'te sorularınızı cevaplamak için karşınızda bulunuyorum.
Peki girişimcilik nedir? Girişimci kimdir?
Girişimcilik, kar elde etmek amacıyla yeni bir fikir üretmek üzere bir işin, bir şirketin.
Girişimcilik neden önemlidir?
Girişimcilik yaratıcıdır, bir problemi çözer. Eğer ortada bir sorun varsa zaten girişimciler bunu görürler ve network risksiz, sermayesiz, stoksuz iş kurmadır, ağ kurmadır.
Network nedir?
Kişi işini hiçbir riske girmeden, lokasyondan bağımsız.
Network'ün insanlara sağladığı yararlar nelerdir?
Network'ün insanlara sağladığı yararlar çok fazla. Bir kere sermaye gerektirmeden insan bu işe rahatlıkla.
Bala Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
İlk sorumla başlıyorum. Girişimci olmaya nasıl karar verdiniz?
Öğretmenlikten emekli olduktan sonra hobilerimi kazanca dönüştürmek amacıyla bir e-ticaret mağazasına, e-ticaret girişiminde bulundum. E-ticaret mağazamı satın aldım. Burada ürünlerimi koydum. Bu esnada SEO eğitimleri alırken pandemi sürecine girdik. Akabinde kişisel gelişim eğitimleri ve sosyal medya eğitimleri, dijital danışmanlık eğitimleri fırsatı çıktı karşıma. O eğitimleri almaya başladım. Arkasından bir platform değişikliği yaparak başka bir e-ticaret platformuna geçtim. Orada da bir ürün gamına odaklanarak şu an toplumun çok ihtiyacı olan bir ürünün satışını yapmaktayım. Ayrıca dijital danışmanlık bilgilerimi network ağı kurarak kullanma düşüncesindeyim. Bunun için bir web sayfamı hazırlama aşamasındayım. Network'ümü dijital alanda ilerletmeyi düşünüyorum.
Peki girişimcilik nedir? Girişimci kimdir?
Girişimcilik, kar elde etmek amacıyla yeni bir fikir üretmek üzere bir işin, bir şirketin kurulması anlamına gelir. Girişimci ise bir fikri hayata geçirmek için ya da bir sorunu çözmek için harekete geçen, gerekli sermayeyi bulan, yatırımı yapan ve riski göze alan kişidir. Bunun için de sorun çözme becerisini kullanır. Tüm yaratıcılığını kullanarak işine başlar.
Girişimcilik neden önemlidir?
Girişimcilik yaratıcıdır. Bir problemi çözer. Eğer ortada bir sorun varsa zaten girişimciler bunu görürler ve bunun üzerine fikir üretip sorun çözerler. Özellikle kriz dönemlerinde girişimciler bu krizi fırsata çeviren kişilerdir. Başarıyla bu krizi yönetip işlerini kurup büyüyebilirler. Ayrıca toplumsal bir hareketi de başlatabilirler. Yani sadece kar amacı gütmez. Aynı zamanda örneğin bir kız çocuklarının okuması için bir girişimde bulunabilirler. Kampanyalar düzenleyip toplumu etkileyerek bir hareket başlatabilirler ya da bir yardım faaliyeti başlatabilirler. Yenilikçidir. Kimsenin aklına gelmeyen ilginç fikirler bulup bunları hayata geçirirler. Yani şimdiye kadar bulunan, hayatımızı kolaylaştıran bir sürü ürün bu girişimci ve yenilikçi düşünce tarzlarından ve hareketlerden oluşmuştur. Bu sayede hani bugün bu dijital ortamda bu nimetlerden yararlanıyorsak bunlar hepsi yenilikçi düşüncelerin sonucudur. Girişimcilik yönetim ve organizasyon becerisi gerektirir. Bu beceriye sahip olan kişiler gerekli organizasyonu rahatlıkla kurabilirler, süreci yönetebilirler, kişileri yönlendirebilirler. Özellikle network alanında, ekip kurmada bu özellikler çok önemlidir ve işin büyümesine en büyük etkendir. Kararlılık ve özgüven, kişi asla fikrinden vazgeçmemeli. Karşısına çıkan her türlü engelde kararlılığından vazgeçmeyerek ısrarla işi sonuna kadar sürdürmeli. Tarihte bildiğimiz bilim adamları, buluş yapan, icat yapan kişiler defalarca deneyerek sonuçta istedikleri hedefe ulaşmışlardır. Bunun için kararlı olmak, asla vazgeçmemek çok önemlidir. Girişimciler lider özelliği taşımalıdır. Liderler belli bir fikri, hedefi taşıyan ve insanlara bu hedefi benimsetip kitleleri arkalarında sürükleyen kişilerdir. Mesela Atatürk gibi, Atatürk vatanı kurtarmak gibi bir hedefe sahipti ve Türk halkını bu fikir etrafında toplayıp onları harekete geçirdi ve hedefine ulaştı. Liderler özgüven sahibidir. Özgüvenleri yüksek olanlar yani mutlaka başarırlar. Mutlaka başarırlar. İyi bir konuşmacıdırlar. Söylemek istedikleri şeyleri doğru ifade edebildikleri için ekibini kurmada veya işi sunmada, fırsatı sunmada, işini büyütmede başarılı olmasını sağlar iyi bir konuşmacı olması. Girişimciler kaynakları iyi yöneten kişilerdir. Belli bir sermaye ile başlarlar. Tabii sermaye sınırsız değildir. Bunu dikkatlice başından planlayıp iş geliştikçe işin aşamalarına göre sermayeyi kullanması gerekir. Ayrıca girişimci risk alma cesareti gösteren kişidir. Her girişimde mutlaka bir risk vardır. Riski göze aldığı takdirde başarabilir, başaramayabilir ama hani karşısına çıkan her türlü engelle mücadele ederek, riskleri göze alarak işe kalkışır.
Network nedir?
Network risksiz, sermayesiz, stoksuz iş kurmadır, ağ kurmadır. Kişi işini hiçbir riske girmeden, lokasyondan bağımsız, insanlara değer ve fayda sunarak, iş fırsatı sunarak yapılan bir ağ kurma çalışmasıdır. Burada hem insanlara iş fırsatı sunarak istihdam sağlar, hem de ürün kullandırtarak, ürün tavsiye ederek insanlara fayda sunar.
Network hakkındaki ön yargılar nelerdir?
Network hakkında genelde saadet zinciri, Ponzi ya da piramit sistemleri olduğunu zanneder insanlar. Aslında o sistemlerde ürün yoktur. Kişi eğer sisteme bir kişiyi kaydederse o kaydettiği kişiden, kişi üzerinden komisyon alır ya da işte belli bir yatırım yapılır ama ürün yoktur. Sonraki girenlerin parasıyla önceki girenlerin kazançları ödenir. Bir süre böyle devam eder. Bir zaman sonra sistem çöker.
Network'ün insanlara sağladığı yararlar nelerdir?
Network'ün insanlara sağladığı yararlar çok fazla. Bir kere sermaye gerektirmeden insan bu işe rahatlıkla başlayabiliyor. Çok küçük bir belki bir masa parasına, bir telefon parasına bu işe başlayabiliyor. Lokasyondan bağımsız çalışabiliyor, dijital çalışabiliyor. Kendisine ve ailesine daha fazla vakit ayırabiliyor. Mesela çalışan ev hanımları ya da işinden bir süre ayrı kalmış, çocuk sahibi olmuş, hem çocuğunu büyütmek isteyen hem de eve katkıda bulunmak isteyen ev hanımları ya da anneler bu işi benimseyerek yapıyorlar. Hem de çok başarılı bir şekilde yapıyorlar. Yine girişimciler, girişimci adayları bu sistemi doğru tanırlarsa onlar yine çok güzel yapıyorlar. Ek gelir arayanlar, normal işlerinin yanı sıra ek gelir arayanlar yine bu işi yapabiliyorlar. Ayrıca burada hani normalde bir iş yerinde çalışırken ast üst ilişkilerinden kaynaklanan sorunlar olmuyor. Hani istemediğiniz bir kişiyle çalışmayabiliyorsunuz. Bir patrondan emir alma gibi bir durum yok. Patronun hayallerini gerçekleştirmek için kendi hayallerinizden vazgeçmiyorsunuz. Dolayısıyla son derece yani stresi olmayan bir iş dalı diyebilirim. Gezme fırsatınız var. Network'ün zaman zaman kampları oluyor. Bu kamplarda eğitim veriliyor ve kaynaşma oluyor. Adeta böyle bir aile bağı oluşuyor. Bir sadakat oluşuyor. Performansı oranında kazanabiliyor. Etiketine bakmadan istediği ürünleri alabiliyor. Bir restorana gittiğinde istediği şeyi sipariş verebiliyor. Kariyer alabiliyor. Onları daha motive etmeye yarıyor. Aynı zamanda kariyer aldıkça da kazancı katlanarak artıyor. Bu katlanarak büyüyen bir sistem zaten. Sistemi oturttukları anda sistem hızlı bir şekilde büyüyor. Bu büyümeyi gerçekleştiren kişiler bir miktar pasif kazanca ulaşıyorlar. Artı aktif kazançları da oluyor. Sistem büyüyor, bu şekil büyüyor.
Klasik işleyen network ile otomasyon kurularak yapılan network arasındaki farklar nelerdir?
Klasik network'te kişi önce bir liste yapar. İyilik listesi deniyor adına. Önce en yakınlarından başlar. İşte akrabaları, arkadaşları, dostları, kurstan, iş yerinden, oradan buradan böyle bir 100-150 kişilik ya da daha fazla mümkünse liste hazırlanması istenir ve bu kişilere davet yapması beklenir. Öncelikle kişi network'e başladığında ürünü alır, kullanır. Ürünün memnuniyetini görür, yaşar ve birine bu üründen bahsedeceği zaman heyecanını yansıtabilir. Yani ürünü kullanması o işe yarar. Heyecanını yansıtır. Karşıdaki kişinin de eğer ürüne ihtiyacı varsa o ürünü alıp kullanmak ister. Girişimci de ürünün kendisinden alınmak yerine şirketten alındığı takdirde daha uygun fiyatlı olacağını söyleyerek onu Hani iş fırsatına çevirmeye çalışır. O kişi için iş fırsatı olarak sunmaya çalışır. Tabii kimisi bunu iş olarak yapabilir, kimisi yapamayabilir. Sadece ürün kullanıcısı olmak isteyebilir. Ama sadece ürün kullanıcısı olduğunda da bu sefer ürünleri almakta zorlanıyor. O yüzden hani iş fırsatı olarak başlanması daha iyi gibi geliyor. Bu tavsiye ticaretidir. Yani network tavsiye ticaretidir. Kullanılan ürünün tavsiye edilmesidir. Bir de bunun iş olarak yapılması tavsiye edilmesidir. Ben bu yöntemi çok benimseyemiyorum. Çünkü çevremdeki insanlar iş arayışında değiller. Hani herkesin bir işi var. Ürün alanlar da ancak bir kere alabiliyorlar. Arkasını getiremiyorlar. O yüzden hani bu iş bu şekliyle daha yavaş ilerliyor ve girişimci için zaman kaybı oluyor büyük ölçüde. Ama bu işi hızla büyüten, klasik yöntemle hızla büyüten insanlar da var. Ben bunun için otomasyona geçmeyi düşündüm. Bunun için bir web sayfası hazırlattım. Buraya bir funnel kuracağım, bir huni kuracağım. İnsanlara ulaştığımda insanlar bu huninin ağzından içeri girecekler. Huninin aşağıya doğru inme kısımlarında onlara bir şeyler sunacağım. O sunduklarım onların ilgisini çekiyorsa huninin bir kat aşağısına inecekler. Orada karşılaştıkları şey yine ilgilerini çekiyorsa yine aşağı inecekler. İlgilenmeyen kişiler geri dönecekler. Dolayısıyla Huni'den süzülen kişiler benim hedef kitlem olacak ve bunlar hem network'ün network olduğunu bilerek gelecekler. Bu işi yapmak isteyerek gelecekler. Gelişime açık, kendilerini geliştirmeye açık, yeniliğe açık olan insanlar olacak ve benim bu insanlara bu teklifi sunup bu kişilerle ekip kurmam çok daha başarılı olacak.
Bala Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben de bana bu fırsatı verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. İzleyen konuklarıma çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuşumdur. İleride tekrar görüşmek dileğiyle.